Çiyanlar havada uçuşuyor. Yıllardır hamam böceği mıncıklıyorum. Anlattım bilmiyorum, anlatmayanlar dinlesin. Ha, dinlememiş olanlar. Ben de Madagaskar hamam böcekleri var ya, tıslayanlar bu kadar böyle el kadar. Onlar kutunun içinde duruyor. Ama hobiye de bayağı ara verdim ya. Hani beynimden çıkmış onlar. Yoklar yani. Hani arada besliyorum. Bu böyle bir tane akvaryumun içinde duruyor o kutu. O akvaryumun içinde durma sebebi de kaçabiliyorlar. Kuvvetliler de. Dedim ki ben bu kutuyu akvaryumun içine koyayım. Çıkamazlar. Ay ananız şimdi. Ananız deyince ananız gibi oluyor. Düşünüyorum detayını. Şeyin detayını düşünüyorum. Olay anından öncesinde ne olmuş olabilir diye düşünüyorum. Heh. Şimdi bu akvaryumun içine... <laughs> Senaryoyu sallıyordum ya, aklıma geldi. Tövbe yarabbim. Şimdi o akvaryumun üst kapağı yuvarlak delik böyle. Bizim kedi de içine giriyor. Kedi içine girdiği için <laughs> şeyin kapağını açmış. O içerideki Madagaskar hamam böceklerinin kapağını açmış. Kaçma hikayelerini unuttum çünkü. Ben bunu gördüm, bağırdım, çağırdım bilmem ne. Neyse o kapağı kapattım, kediyi de kovdum. Aradan birkaç gün geçti artık. 3 gün mü geçti, 5 gün mü geçti hatırlamıyorum. Şu arkada benim dummy var ya, boks eldivenleri var. Boks eldivenleri de yerde duruyor bir haftadır. Dedim gideyim biraz döveyim şunu, rahatlayayım, spor yapayım. Arkadaş aldım onu yerden. Elimi içeri bir soktum. Bu kadar hamam böceği böyle Madagaskar. Burama las dedi düştü, bir de ki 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 diye bağırıyor. Tıslıyor onlar. Bu az önce arkadaş korktu ya öyle. Anam avradım olsun öyle korktum. <laughs> Falan oldum, bıraktım böyle. Dedim Tuğkan ne oluyor lan sana? Geri zekalı hani 300 yıldır hayvan besliyorsun. O kadar boşluğuma geldi ki çünkü. Hani böyle zaten boşluktayım, eldiveni takayım, iki yumruk atacağım şuna. Bu yazıklar olsun. <laughs> Bak oğlum açık yüreklilikle anlatıyorum bunu işte. Kolumda görünce bu kadar hamam böceğini böyle zap diye dikenli dikenli. Allah'ım ya, böyle bir 3 saniye kalp krizi geçirdim, geri geldi. Sonra aldım elimle böyle koydum falan, dedim ne oluyor oğlum sana? Hamlanıyor musun dedim acaba. Olabiliyor yani arkadaşlar. Öyle korkmak insanın doğası ya, bunun önüne geçemezsin. Burki ne yapıyorsun lan? İyi işte halimizi anlamışsındır. Ama benim korkum böyle hay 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 korkusu değil.
Abi bu sabah bana en güzel mesajı yolladın, sana çok teşekkür ediyorum.
Anlık korku yani o. Yoksa ben uyurken buramda tarantula da yürüdü benim bilmem ne de, onlarda da irkiliyorsun yani. Şöyle bir 3 saniyelik bir es vardır ya. Böyle hissedersin bir şey. Böyle bir 3 saniye böyle bir o ne diye bir düşünürsün kafanda, o yürüyen ne olabilir diye. Refleksine de sonra <laughs> olup böyle bir vuruyorsun. Ama sonra gene elinle alıyorsun. Sen orada elinle alamazsın. <laughs> Jump scare o aynen. Ama bir ara o kadar çok hayvanım vardı ki artık çok şeydim yani yıllarca. Aa tarantula kaçmış lan, dur alayım. Aa çiyan kaçmış, dur alayım. <clears throat> Geçen belki